Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni kafesimizde, kuaför dükkanımızda 10 tane muhabbet kuşumuz, bir tane sultan papağanımız, bir tane de forpus papağanımız var. Şu en alttaki görmüş olduğunuz var ya, şu yeşilli olan parmağımın ucundaki o forpus papağanımız. Şu da albino muhabbet kuşumuz. İngilizdir kendisi. Bir tane de şurada devasa bir şey var. Şu görmüş olduğunuz mavi. Şu görmüş olduğunuz, evet o. O da İngiliz muhabbet kuşumuz. Önlerinde yemleri var. Normal darı. Aspur. Bu da mama. Havuç, kırmızı pancar. Kırmızı havuç falan. Şuradaki şurayı açacağım şimdi. Şu görmüş olduğunuz mama kenevir. Bu keneviri genelde neydi o kuşun ismi? <laughs> Forpus papağanımız yiyor bunu. Bunu forpus papağanımız yiyor. Bu çekirdeği de yiyor forpus papağanı. Sultan papağanı da yiyor çekirdeği. Muhabbet kuşları zaten çekirdek yemiyor. Biz önlerine hiç eksik etmiyoruz. Yavaş yavaş kapatayım şöyle şurayı. Bu kafesi de Murat Uçar arkadaşımdan aldım. Sağ olsun. Şu içine görmüş olduğunuz yuvaları da eşi örmüş. Sağ olsun. Allah razı olsun. Onu da bana hediye ettiler. Murat Uçar kardeşime buradan selam ediyorum. Teşekkürler kafes için. Kafesimiz arkadaşlar normalde kafesimiz de çok fonksiyonlu bir kafes. Şöyle gördüğünüz gibi içeride katlanıyor, dışarıda katlanıyor. Üretim kafesi falan değil. Biraz pahalı bir kafes. Piyasada 650 lira falandır bu kafes. Ve suluklara falan da özel. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da açılıyor. Buradan da bakabiliyoruz kuşlarımıza. Çocuklar merhaba. Mamayı mı yiyorsunuz? Sultan papağanımız gene burada. Her zamanki gibi. Gel Pamuk. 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 Hı hı. Pamuk. Pamuk ne haber Pamuk? Pamuk, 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 Pamuk. Pamuk mamanın içine girdi Pamuk. Salıncağımız da var burada. Sineklerimiz de bu kafesimize özel. Kafesimizi de öyle göstermiş olduk. Şöyle. Evet.
Bu kadar yeter herhalde. Şu anda kuşlarımızı dükkana, kuaför dükkanına getirdik. Kuaför dükkanında duruyor kuşlarımız. Kardeş kardeş geçiniyorlar kuşlarımız. Sultan papağanımız pamuk bağırdı. Forpusumuza daha isim koymadık ama Forpusumuzun fiyatı da pahalı arkadaşlar. Yemi de pahalı. Kenevir yiyor. Kenevir de pahalı bir fiyatını şimdi söylemek istemiyorum. Normal darı gibi değil. Kendi pahalı olduğu gibi yemi de pahalı. Burada Sultan papağanımız kalamar kemiğini yiyor, görüyorsunuz. Aynadan göstereyim. Çıtır çıtır yiyor adam. Ne oldu? Ne oldu? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne oldu? Hı? Ne oldu? Kuşlarımız mamalarını yiyorlar. Şuradan bir daha açayım. Kuşlar mutlu, biz mutlu arkadaşlar. Sularını günlük değiştirmeye uğraşıyoruz. Çünkü çok kuşumuz var. 12 tane kuş var şu anda. 2 tanesi papağan. 10 tanesi muhabbet kuşu. Durum bundan ibaret. Kuşlarımızı gelip görmek istiyorsanız kuaför dükkanımızda sizleri bekliyor kuşlarımız. Cıvıl cıvıl fıkır fıkır hepsi kaynıyor maşallah. Hepsi çok enerjik, çok sağlıklı. Çocuklar, son bir söyleyeceğiniz söz var mı çocuklar? Hı? Var mı son bir söyleyeceğiniz söz var mı? Bir de burayı da açalım şöyle. Hı. Uhu, tamam. Tamam tamam, kavga etmeyin, kavga etmeyin. Forpus papağanı muhabbet kuşunu ısırıyor. Isırmaya çalışıyor. Forpus. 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 Forpuslar. Tamamdır. Tamam mı çocuklar? Tamam, hadi Allah'a emanet olun cümleten. İzleyicilerimiz de Allah'a emanet olsun. Kuşlarımız da biz de inşallah. Kalın sağlıcakla.